Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli eğitim hizmetlerinden bir tanesi olan MABEM'lerde yeni normal yaşam düzenine geçişle beraber 17 ilçede LGS, YKS hazırlık öğrencilerinin Haziran ayında girecekleri sınavlar öncesi 15 Haziran'dan itibaren seri deneme sınavları yapıldı. İl genelindeki MABEM eğitim kurumları ve gençlik merkezlerinin ev sahipliği yaptığı sınavlar öncesi ve sonrasında sınavların yapıldığı sınıflar dezenfekte edildi. Öğrenciler sınav girişinde ateşleri ölçülerek ve el dezenfektanı verilerek sınıflara alındı. Sınıfların sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde dizayn edildiği sınavlara giren öğrenciler zorlu sınav maratonu öncesinde kendilerini test etme fırsatı yakaladı. Pandemi sürecindeki sosyal mesafe kuralları gereği soru çözüm faaliyetleri için de planlama yapıldı. Deneme sınavlarının soru çözümleri MABEM'in deneyimli öğretmen kadrosu tarafından Manisa Büyükşehir Belediyesi Web TV üzerinden planlanacak yayınla yapılmaya başlandı. Öğrenciler www.manisawebtv.com ve facebook.com/manisabsbwebtv adreslerinden çözümlere ulaşabiliyor.
TYT deneme sınavımızın felsefe sorularını yanıtlayacağız.